Evet arkadaşlar, ben televizyon çıkayım ben. Bir şey var. Şey söyleyeceğim. Bu benim kardeşim doğum günü biliyorsun. Evet. İnsanlar YouTube var mı bilmiyorum. Yok orada. Tamam. Onu bırakamam. Ve bu benim yok benim değil. Ve benim kardeşim doğum günü biliyorsun. Seni doğum günü yazıracağım. Kardeşim de çok güzel olacak. Evet, doğum gününü kardeşim YouTube'a söylüyorlar. Daha bir şey gitti. Ama şu satıyor bak. Bu bebek var ya, o satıyor. O gitti. Benim kardeşim de ay <laughs> kafamda şey oldu. Biraz bu benim yok benim değil. Bu kardeşim doğum günü biliyorsun yazılacak. Sen yazarsın. Kardeşim çıkıyor. İzlersiniz. Çok güzel olacak. Evet. Ve ona bizim kocam ona yükümüş. Bak bunu izlersiniz. Evet. Ve mutlular kardeşim. Doğum günü kutlu olsun. İyi ki varsın. Doğum günü kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Yok bitiyorum. Yok. Ağzını sili yapacaksın. Benimle hesapta benimle sili yapacaksın. Bir de bir de sili yap. Ağzına renk var renk. Bay bay.